Arkadaşlar 1053. sayının spoilerları bomba gibi düştü. Ne kadar doğrular, ne kadar gerçekler bilmiyoruz ama Luffy'lerin ödülleri açıklandı. Böyle ışığımızı yakalım, kendimizi parlatalım. Ödülleri açıklandı. Tabi biraz tahminlerin altında kaldı ama birden fazla spoiler var. Hepsini yorumlayacağım, hepsinden bahsedeceğim. Hangisi gerçek, hangisi yalan? Ak kara ortaya çıkacak. Hemen hızlıca hız kesmeden başlayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Başlayalım. <clears throat> 1053. spoilerlarıyla alakalı öncelikle böyle bir görsel düştü. Spoiler sağlayıcıdan. Buggy'nin Yonko olacağına dair bir teori var. Bakın. Burada ilginç bir nokta var. Bir spoiler sağlayıcı Buggy diyor. Bir spoiler sağlayıcı Weevil diyor. Beyaz sakalın oğlu. Buggy bildiğiniz üzere Zoro, Nami ve Luffy dışında kimsenin güçsüz olduğunu bilmediği çok değişik bir karakter ve Eiichiro da Buggy üzerinden ters köşe yapmayı çok seviyor. Bir Shanks biliyor, bir de bizim üçlü biliyor. Buggy diğerlerine göre gayet güçlü. Marineford'da savaşıyor, Roger'ın tayfasından birisi ve kendi adası olan birisi. Kendi güçlü filosu tayfası olan birisi. O yüzden bir Yonko olabilir mi? Olabilir. Bakın bu konuşuluyor. Şaka zannediliyor ama gerçek olabilir. Zoro'nun bounty'si Sanji'yi geçecek mi denmiş. Geçiyor arkadaşlar. Diğer spoiler sağlayıcı sayıları da açıklıyor. Önce bunu bir yorumlayalım, sonra öbürüne geçeceğim. Bu arada Weevil teorisi de şöyle. Weevil'ın ödülünün 4 milyara yakın olduğu söyleniyor. 3 küsür ama 4'e yakın, öyle söyleyeyim. Ve Weevil'ın Yonko statüsüne yükseltildiği söyleniyor. Eğer böyle bir şey olduysa arada dünyada çok değişik gelişmeler olmuş demektir. Yani bir amiral falan indirmiş olması lazım Weevil'ın. Bunun için bana kalırsa. Evet. Sanji'nin ödülü milyonu, milyarı geçiyor mu, milyonu geçiyor mu? Evet geçiyor. Hatta diğer spoiler'da onu da açıklayacağım. Kid ve Law imparator oluyor mu? Ben olabilirler demiştim. Mantıklı olan o şekilde demiştim ama olmuyorlar. Bir diğer ihtimal Luffy Yonko mu denmiş. Yes veya yani evet veya 5. imparator denmiş. Şimdi şöyle bir enstantane var. Luffy eğer ki Weevil ve Buggy'nin ikisi de imparator ilan edilirse 5. imparator olur. Ama eğer ki dörtlü bir sistem olursa Weevil veya Buggy ön plana çıkan isimler, ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyoruz. Ama ön plana çıkan isimler bunlar. Fujitora'nın adı anılıyor mu? Evet anılıyor. Green Bull'un yüzü gözüküyor mu? Evet sonunda yüzü gözüküyor. Bu ne demek? Green Bull bir atraksiyona girecek gibi Wano'da.
Ve dünyadan ve Shichibukai'lerden haberdar olacak mıyız diyor. Bana kalırsa en önemli noktalardan biri bu. Çünkü ben çok merak ediyorum. Yani Shichibukai'lere ne oldu? Özellikle Hancock'a ne oldu? Çünkü şeyi arkasından yolladılar Kobe'yi. Engin dedi ya Kobe'yi yolladılarsa yakalanır diye. Ben Hancock'un yakalanmasını pek istemiyorum ama yakalanacak gibi duruyor. O yüzden bir haber bekliyorum o taraftan. <clears throat> Diğer spoilerları kendim okuyacağım. Ne yazık ki İngilizce değil, çok farklı bir dilden olduğu için çevirilerde ufak tefek sorunlar var. Ama Google Lens tarafından açıklanmış, çevrilmiş şeyler bunlar. O yüzden mümkün mertebe anlaşılır açıklamaya çalışacağım. Yeni Yonko bursları diye çevirmiş ama burs değil tabii ki. Ödülleri açıklanıyor. Luffy'nin ödülü için 3 milyar 610 milyon gibi bir rakam sayı telaffuz edilmiş. Luffy'nin ödülü için 4 milyarı geçer ama 5'e gelmez demiştim. Bu 3.6 milyar kötü bir rakam değil, kötü bir sayı değil bana kalırsa. Yüksek bir ödül, Karasakal'ın üstünde bir ödül ama yeterli mi? Bana kalırsa bir tık daha fazla olabilirdi. Ben öyle düşünüyorum. B işareti olan birisi demiş. Bakın bu B işaretiyle alakalı Buggy diyen var. Weevil diyen var. Ne alakası var B işaretiyle alakalı bilmiyorum ama Weevil diyen de var. 3.900 3.92 milyar denmiş. Bana kalırsa yani bu çok çok büyük bir sayı. Yani Buggy ise eğer bu, Buggy'nin ödülü Luffy'yi geçerse bu çok büyük bir şey olur bana kalırsa. Skandal olur. Açık konuşayım. Bence olmaması gerekiyor. Ama ne oldu ne bitti dünyada bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Belki de Buggy çok büyük bir düşmanı yendi. Yine de uyanış yaptı vesaire. Ama yine de Buggy'nin ödülünü Luffy geçmesi bana çok saçma geliyor. Neyse arkadaşlar. Araba diye çevirmiş bu şey Karasakal 2.4 milyar demiş. Bakın bu 3.9 Karasakal araba dediği de başka birisi de olabilir. Yani bu noktada değişik bir şeyler çıkabilir. Çünkü çeviri dediğim gibi asıl dilinden değil. Ha, Teach için 3.9 denmiş. Aa bak. Bak bak bunu başka bir çevirici şöyle demiş. Luffy 3.9, 3.6, Teach 3.9, Buggy 2.4, Shanks da öncekiyle aynı demiş. Shanks hala ödülüyle tepede yer alıyor Yonkolar arasında. Ama Teach'in ödülü 1.5 milyar beli artmış. Ne yaptı Teach acaba? Abi ne yapmış olabilir acaba? Bu spoiler sağlayıcı şöyle demiş. Zoro'nun, Sanji'nin, Law'un ve Kid'in ve Killer'ın ödülleri açıklanmış.
Law'un ve Kid'in ödülleri 1.7 milyara gelmiş. 2 milyarı geçememiş. Yonko olamamışlar. Ama abi Buggy 2.4 milyar ya. Bu nasıl oluyor? Şaşkınım yani. Şaka zannettim ben. Zoro'nun ve Sanji'nin ödülleri açıklandı. Zoro'nun ödülü 1.4 milyar. Sanji'nin ödülü 1.3 milyar. Demiştim ki 5-6 bekliyorum ama bir tık altı da olabilir. 4-3 olmuş. 5-6 bekliyorum Zoro'ya. Sanji'ye de 4-3 bekliyorum. 4-5 bekliyorum demiştim videoda yanılmıyorsam. Bir tık fazla söylemişiz ama bu bence yerinde. Killer'ın ödülü de 870 milyon açıklanmış. Bence tayfanın diğer üyelerinin de ödülleri açıklanmalı. Merakla bekliyorum, açık konuşayım. Robin 3. Red Poneglyph'i buluyor ve 4.'ünün Elbaf'ta olduğunu düşünüyor. Bu konuda da bir spoiler gelmiş. Yani Road to Elbaf. Yani yolumuzun üstü Elbaf arkadaşlar. Bundan sonra Elbaf'a gideceğiz. Elbaf'ta Karasakal'la mı karşılaşırız? Shanks'la mı karşılaşırız? Bunlar çok büyük gizemler ama bizi bekliyorlar. Ve burada çok ama çok önemli bir şey var arkadaşlar. Diğerlerinden daha önemli. Vegapunk açıklanıyor arkadaşlar. Vegapunk reveal demiş, açıklanması demiş. Son sayfalarda Buster Call'dan bile, hani Robin'in memleketini basan Buster Call var ya, ondan bile daha tehlikeli, ondan bile daha büyük, extremely more powerful demiş. Çok çok güçlü bir şeyin açıklanacağı söyleniyor, görüleceği söyleniyor. Bu Arabistan'dan, Arapçadan çevrilmiş bir spoiler sağlayıcının sağladığı bir şey. Ek olarak bunlar Arapçadan çevrilenler. Tabi Twitter'da da açıklananlar var. Sanji'nin ödülü 1.39 iken Zoro'nun ödülü 1.49 denmiş. Ama bazı leaker'lar da 1.36 diyormuş Sanji için. Başka bakıyorum. Ryukyu'nun Wano'ya geleceğiyle alakalı bir şeyler var. Ama o spoiler ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ryukyu'nun meyvesinin açıklandığı söyleniyor. Bitki bitki meyvesi. Bunlar farklı spoiler sağlayıcı bu arada arkadaşlar. Tekrar belirtiyorum. Yani değişik şeyler. Başka Ryukyu'nun herkesin ortasında ortaya çıkacağı söyleniyor. Önümüzdeki 4 hafta boyunca One Piece'in 25. yıl dönümü için bir manga olası olacakmış. Ve Japonya'nın her yerinde ulusal bayramlar gibi etkinlikler düzenlenecekmiş. Bunu da zevkle bekliyoruz. Luffy yeni üyesini Yamato'yu duyurur diyorlar.
Yani bu şekilde değişik şeyler var, spoilerlar. Luffy'nin ödülü 3.6, net bir şekilde birden fazla spoiler sağlayıcı söylüyor. Karasakal'ın ödülü 3.9. Buggy olduğu söylenen bir Yonko var. Buggy'nin Yonko olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru, ne kadar gerçek olabilir bilmiyorum. Ama onun ödülünde 2.4 olduğu söyleniyor. Shanks'ın ödülü de aynı 4.4 yanılmıyorsam. Aynı kalıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir sayı. Ryokugyu ile alakalı, Robin'le ve Yol Poneglyph ile alakalı, Elbaf'la alakalı ve Vegapunk'la alakalı yıllar sonra ya açıklamalar var. Bence o yüzden çok güzel bir sayıydı. Üstüne bir ara yayın da açmak istiyorum. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Nöbetlerden fırsat olursa açacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Nemo ailesine katılın gençler. Bu aileye katılın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. One Piece'te kalın.